Şubat ayı için bin dokuz yüz seksen dört kitabından uyarlanan tiyatro oyununu izlemeye gittik. Rutkay Aziz'in başrolde olduğu. Yani
Rutkay Aziz'e Taner Barlas'ın başrolde olduğu.
ama Rutkay Aziz'i görünce ben hadi bin dokuz yüz seksen dörde gidelim diye ikna olmuştum. E tabii ki, hatta bir şey söyleyeceğim. Taner Barlas da çok oynuyor. <laughs> Daha çok görüyoruz onu.
Yani niye acaba?
Dekor, ışık, ses.
Ses.
Dekordan başlıyorum. Sence dekor nasıldı?
Yeterli.
Yani evet, gerçekten yeterliydi dekor. Hiçbir fazlalığı, eksikliği yoktu ve aktarılmak istenen şeyi aktarılmaya yetecek kadar şey vardı. Süs püs yoktu.
Yani aynen.
Ki bu arada süs püsten kastım ee, şey değil. Hani orada da bir dal çiçek olsun falan gibi bir süsten bahsetmiyorum.
Zaten bayağı yokluk anlatıldığı için de bu arada yani
Heh, e, tamam işte o yokluğu başka şekillerde daha iyi yansıtabilir miydi? Hayır. Gerek var mıydı? Hayır. Onlar da yapmamış. Okey.
yani yokluğu yansıtmış çünkü yok hiçbir şey. Yani hani bu buradan bunu mu çıkartıyor?
<laughs> Evet. Şurada senin oyuncak bibloların çok dikkatimi dağıtıyor. Şöyle yapıyor beldeki adam.
Niye?
Yani güzel ilişkindeki adam. Adı ne?
Gaston.
Ha, Gaston. <laughs> Şöyle bir biblosu var. Tamam, ses hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, sesle ilgili bazı sıkıntılar vardı. Ee, öncelikle bazı oyuncular mikrofon kullanıyor. Mik- Sadece o değil, birkaç kişi daha kullanıyordu.
Taner Barlas. Kadında da bir vardı bir yoktu.
Ya kadından ben tam emin olamadım.
Tam dikkat etmedim ya.
Ama mesela mikrofonu olan kişi, yani Taner Barlas, mikrofonu olmayan veya olsa da yani başka birisiyle sarıldığı zaman orada konuşma onun mikrofonuna ses gidiyor ve orada ses patlıyor falan gibi şeyler oluyor. Yani hani mikrofon şuralarında bir yerlerinde olduğu için sarıldıkları zaman ve o sırada konuştukları zaman böyle bir şeyler söylüyor mesela ve <laughs> falan tarzı sesler çıkıyor yani.
Evet, öyle oluyor. O beni de rahatsız etti.
Değmeden kaynak, değmeden kaynaklı olarak mikrofona.
Evet. Ee, ben şeyi beğendim. Dekor kısmında bunu söylemem gerekiyordu aslında.
Teleekran.
Teleekran olayını beğendim. Onu iyi yapmışlar. Ee, orada yansıtılan şeyleri falan da beğendim. Ee, ancak ses kısmında şey beni de çok rahatsız etti. Ee, patlamalar. Ama o patlamaları Arkadan biri kontrol ediyor bence. E, çünkü bazı yerlerde açılıp bazı yerlerde kapanıyordu. En azından ben öyle duydum. Onları daha iyi ayarlayabilirdi. O yüzden ben ses olayını çok hoşlanmadım yani ses olayından. Beni bayağı rahatsız etti.
Yani evet, biraz rahatsız edici.
Işıkları da önce ben başlamışken yorumumu yapayım. Işıklar da beni çok rahatsız etti. Işıklarda ışıkçının pek bir suçu yok gibi. Çünkü ışıklar sabit ve sadece açma kapama görevini arkadan o yapabiliyor. Haliyle oyuncunun kendisi durması gerektiği yeri biliyor olması lazım. Bazen önde durdular, bazen arkada durdular. Belki de biz çok yakından izlediğimiz için, dördüncü sıradan izledik. Çok yakından izlediğimiz için ben hep karanlık gördüm oyuncuları. Yani onlar suratında değildi ışık mesela. Şeydeydi, hep ya ayağına vuruyordu ya arkasına vuruyordu falan. Bir denk gelmemişlik vardı ışıklarda. Bilemedim neden öyle olduğunu.
Yani benim çok benim çok dikkatimi çekmedi öyle bir şey açıkçası. Yani hani ben rahatsız olmamışım belli ki.
Yoksa mesela şey, bazı sahnelerdeki ışık kullanımı çok iyiydi. Mesela bir duygusal şeye girmemiz gereken bir sahne vardı, hatırlıyor musun? İşte kadınla erkeğin şey oldu, baş başa oldu.
Hı hı.
Orada falan çok iyiydi mesela.
Wilson ve Julie.
Evet, Winston ve Julia'nın sanki okumayan insan kalmış ki ben spoiler vermemeye çalışmak <laughs> için isimlerini söylememiştim. Onun haricinde mesela dekordan konuşurken şeyi konuşmadık. E, bu şimdi penceredeki gibi sabit bir dekordan oluşmadığından ötürü ben e, sahneler arasındaki geçişlerdeki dekor e, değişim hızını da çok beğenmiştim.
Evet, hiç sıkıntısız hallettiler yani.
Yani hiç sıkıntısız hallettiler ama hala o dekor değişimi esnasındaki favorim e, otuz dokuz basamak.
otuz dokuz basan. O çok başka bir kategori ama.
Ondan sonra da iki bekar.
İki bekara bilmiyorum.
Emre Kınay'ın iki bekarı. Onda da çok güzeldi dekor değişimleri.
Ama otuz dokuz basamaktaki olay zaten çok direkt aslında o olduğu için ya o süper seviye olmak zorundaydı yani orada.
Tabii.
Yoksa tamamen patlardı o.
Evet. Biz bayağı mest olduk onunla.
O bayağı patlardı yoksa o tiyatro yani.
Evet. Ben beğendim genel olarak. Bir işte ses çok hoşuma gitmedi. Bir parça var oyunun içinde. Bir kadının söylediği. Ona çok dikkat ettim. Ee, ağız hareketlerine. Playback mi değil mi diye. Önce olmadığını düşündüm. Çünkü çok senkronize gidiyordu. Yani kadın hiç şaşırmadı. Dördüncü sıradan ve şöyle izledim yani artık baktım her hareketine. Tam böyle playback olmadığına ikna oldum ama aynı şarkıyı aynı tonlamada aynı şekilde sonradan bir daha verdiler. Ha dedim ki bu önceden kaydedilmiş. Ama beni gene rahatsız etmedi yani.
Ama o ilk kısım ya kaydedilmiş olsa da ilk kısımda söylediği yine playback olmayabilir yani. Ben playback olmadığına çok emin olmuştum çünkü.
Ya ne bileyim şimdi bir kere kaydettiysen onu da söylemeye uğraşır mısın? Ya öyle bir şey de.
Yani pek fazla playback'e başvurulan bir sanat değil yani benim bildiğim. O yüzden
Ya bu beden Notre Dame gördüğü için şimdi sürekli kötüyle kıyaslıyoruz. O yüzden emin olamıyorum, anladın mı?
şoka onu onun onun konusunu açmayalım. O zaman
Şimdi dekor, ışık ve ses üçü bir arada puan verdiğimiz için mesela e, şimdi dekoru Dekora sekiz desem, ışığa yedi desem sese beş veririm. O da puanı düşürür haliyle.
Tabii. E, kaça düşürdü? Altı buçuk diye bir de,
Altı buçuk. altı. Aşağı çektim.
yani ben de altı mı yedi mi vermeliyim diye karar vermeye çalışıyorum ama yani yedi başarılı bizim.
Yani iyinin kötüsü. O da tamamıyla dekor geçişlerinden vesaire ve o etkileyici ikili sahnedeki ışık performansından.
Yani e, ses başarılı olmadığı için ben de iyinin kötüsü vermekteyim şu an.
Bir dakika. Ben bir ekleme yapmak istiyorum. Şimdi ben bu puanları verirken şunu düşündüm. Ee, yılların deneyimi, işte oyuncular, ya eminim e, arka planda çalışan sesçiler de yılların deneyimine sahiptir.
Tabii.
En azından benim öngördüğümden daha deneyimli olabilirler. Bilmiyorum. Bakmadım.
Çok insan var.
Evet.
Söyleyemiyorum isimlerini.
Şimdi ilk puanı verirken ya dedim hani kendi kendime ne haddine sana düşük puan vermek. Lakin şimdi otuz dokuz basamak ve iki bekarda çok iyi performanslar gördük. Özellikle iki bekarda da aşırı bir mikrofon kullanımı söz konusuydu. Şarkı vardı onda da. O yüzden demek ki istenince iyileri de olabiliyormuş ve bunun e, yılların deneyimiyle alakası yok diyerekten ben biraz daha puanımı düşürmek istiyorum.
Ben şunu da söyleyeyim. Mesela bak de- dekor de-
Meh diyeceğim. Dörde düşürdüm puanı. Hiç hoşuma gitmedi. Seyir zevkimi etkiledi çünkü benim. Ben bazı kısımlarda belki de demoralize oldum artık.
Okey.
Hiç zevk alamadım sırf onun için. Ve bir şeylere dikkat ederken dikkatim dağılıyor çünkü. E, olayları da kaçırıyorum. Sana söylemiştim zaten. Özetlemek gerekirse ben puanımı dörde düşürdüm. Çünkü bu sefer diğerlerine haksızlık olacak. on bir on iki puan olmadığı için diğerlerine haksızlık olacak yani.
Yani ben altı vereceğim.
İstenince yapılabiliyor demek ki. Hani neden kötü olduğunu sorgulamıyorum. Hani o esnada bir şeyler olmuş olabilir, aksilikler olmuş olabilir, modunda olmamış olabilirler. Mesela atıyorum hastalık olabilir vesaire. Ama sonuçta ben beğenmedim. Benim gittiğim oyunda hoş değildi. Meh.
Yani ben iyinin kötüsü vereceğim. Çünkü tele ekranın hatırına. Onu beğendim bayağı.
Peki bir şey soracağım. Teleekrana yansıtan şeyleri mi beğendin? Teleekranın tasarımını mı beğendin? Yoksa teleekrana o şekilde düşünmeleri, düşünmesini mi?
Tele ekranın ekstra bir tasarımı yok. Ka- düz televizyon ekranı gibi ekran yani. Oradaki içinde
Olur mu? Çerçeve yapmışlar ona mukavvadan.
<laughs> evet. Ama yani asıl etkileyici kısmı o değil tabii. Yani içinde konuşan haber spikerleri ve işte e, Yeşil ekran üzerine yansıtılan şeyler var. İşte arkada görüntüler falan dönüyor. Bir kişi konuşuyor, haberleri veriyor. Nefret saati falan filan var. Kitabı okuduysanız biliyorsunuzdur zaten tele ekranın ne olduğunu. Bilmiyorsanız da çok fazla spoiler olmasın <laughs> diye çok bir şey anlatmıyorum. Oradaki yansıtılan gördüğüm görüntü benim için dekor kategorisine girdiğinden ben orayı beğendim yani. Hani oyunculuk olarak yorumlamıyorum orayı.
Tamam.
Haber spikerliği yani bir nevi yaptığı şey.
Peki puanlarımızı da verdiğimize göre esas konumuz olan oyunculuğa geçelim. Mesela e, oyunculuğu nasıl değerlendireceğiz burada?
Ana üç başrolü bence değerlendirip diğerlerinin üzerinden de genel, hani geri kalan oyuncular da şöyleydi falan gibi veya eklemek istediğim bir ekstra bir şey varsa.
Ben yardımcı oyuncuları esas oyunculardan daha çok beğendim. Spesifik konuşmak gerekirse de Rutkay Aziz'in performansını düşük bulduğum için bu yorumu yapıyorum. Onun haricinde e, Taner Barlas gayet iyi bir performans sergiledi bence. Yalnız şeyin adını hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum diye bilmiyorum. Ekin Aksu sanırım. Julia. Ekin Aksu'nun da performansı iyiydi. Bir yerde mesela o Notre Dame'de çok rahatsız edici olan çığlıklar vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Burada da bir yerde e, çığlık sahnesi vardı.
Ben bayağı beğendim çığlığı.
Çığlık fazla geldi bana. Yani çok coşkuluydu, tonlaması çok iyiydi. Şeyi aldım.
Kadını öldürmeye götürdükleri için olabilir mi?
Hayır, kadının oyunculuğuna laf etmeyeceğim burada. Ben gene sese laf edeceğim.
Tam işte o çığlığın o şekilde olmasının sebebi kadını öldürmeye götürüyor olmaları olabilir mi?
E peki öyle olsun.
<laughs>
Levent Yılmaz'ın performansını beğendim. Yardımcı oyuncu, kastettiğim yardımcı oyuncu oymuş. Sen de yap yorumunu.
Evet, ben Rutkay Aziz'in oyunculuğunu beğenmedim. İşte senin haddine falana dönmesin inşallah bu şey.
Ben düşük buldum performansını. Lütfen aramızdaki farkı gözden kaçır.
Beğenmedim yani, bu kadar.
Biraz bana donuk geldi. Sanırım yorgun ve bitkindi birazcık.
Yani hem o hem de
Bilmiyorum. Biraz da kilo almış.
yani bilmiyorum, karakterin duygusu bana geçmedi. Yani kitapta daha etkileyici hissettiğim için belki şey olabilir. Oku, işte ben okudum, ben kendimden bahsediyorum ya şu an.
Yo, ben kitabı okumadım. Bana da geçmedi. İşte bana da geçmedi. Hayır, şey olarak kastettim. Hani kitapta çok iyi anlatıldığı için bana onu veremedi demeye çalıştın gibi anladım. Öyle mi demeye çalıştın?
Ay, tabii kıyas yapıyorum haliyle.
Ha, ben kitabı okumadığım için bana düzdeydim ben. Bana da geçmedi.
Okey. Taner Barlas'ın oyunculuğunu beğendim zaten. Ona pek diyecek bir şey yok yani. O e, içinde bulunduğu durumdan hoşnut olmamasını çok iyi yansıtıyor. Yani hani siz böyle suratından acı çektiğinizi anlıyorsunuz. Yani hani o şekilde bir hayat sürmek istemediğini, bu duruma maruz kalmak istemediğini baktığınız zaman anlıyorsunuz ki buradaki önemli şeylerden bir tanesi o. Çünkü bir kitabı uyarlıyorsunuz ve verebilecek az materyaliniz var aslında sahnede. Bunlardan bir tanesi de ifade olduğu için o ifadeler bayağı destekliyordu. Onun dışında Julia Yani hani ne ne iyi bir şey diyebilirim ne kötü bir şey diyebilirim sanırım onunla ilgili. Dümdüz bir karakterdi benim için.
Standart.
Aynen. Standart bir karakterdi.
Bir şey söyleyeceğim. Biz herhalde kadın oyuncuları beğenmiyoruz genel olarak.
Hayır yani ne alakası var?
Ya da izlediğimiz, zaten bizim şu anda Ocak ve Şubat aylarındaki izlediğimiz performanslarda erkek oyuncular çok e, deneyimli oldukları için bir tık evet kadınlar performans olarak altta kalıyor.
Demet Evgar'a gittiğimde beğenmiştim. Altlarında kalıyor belki de o sebepten.
Bir dahakine ona göre seçim yapalım. Şimdi Mart ayındaki tiyatroyu da seçtiğimiz için Nisan'dan sonra bir, bir kere de kadın yıldızı ol.
Ama bak
Melek Baykal'a gidelim mesela.
tamam. Ee, burada şimdi Rutkay Aziz mesela parlıyor hani isim olarak da ama Julia'yı Rutkay Aziz'den daha çok beğendim ben.
Yani evet ben de öyle.
Yani.
Ben de öyle. Rutkay Aziz'in dediğim gibi performansı düşük buldum.
Onun dışında yardımcı oyuncularda bir sıkıntı yoktu. Hepsi gayet iyiydi. Onun dediği gibi Levent Bey'in oyunculuğunu ben de beğendim. Bayağı o işte partiyi çok seviyorum ama işte sevmiyorum mu da acaba?
Donuk surat ifadesi de çok iyi değil mi?
Evet, yani böyle bir o bir telaş var yani hani o kendisini yarandırmak isteme telaşı. O da o telaşı çok iyi vermiş.
Şimdi Rutkay Aziz'in televizyon oyunculuğuna alışkın olduğumuz için mesela tiyatro oyunculuğunda mı böyle donuk geldi, yoksa bu oyunda mı böyleydi, yoksa bu seferki oyunda mı böyleydi? Hiç bilmiyorum. Biraz ay çok zorlanıyorum bu aşamada.
Ben şimdi bunu puan vermeye geldim. Çok karışık duygular içindeyim.
Niye kendi başımıza bu derdi açtık hiç bilmiyorum.
Evet. Senin yüzünden çıkardım yani.
Puanlama sisteminde bir şüpheye düştüm.
Evet.
Direkt ikinci ayda. <laughs> Çok zorlandım çünkü. Ben buna iyinin kötüsü diyorum.
beş mi altı? Beş buçuktan altı vereceğim buna da galiba.
E tamam, ikimiz de iyinin kötüsü dedik.
Evet.
Geçtik hikayeye. Hikayede sözü sana bırakıyorum.
Hikayeyi şimdi kitapla karşılaştırmalı mıyım, karşılaştırmamalı mıyım falan gibi kendi içimde çok ikileme düştüm. Fakat uyarlama, uyarlama olduğu için bir noktada e, yani bana kitabın hissettirdiği şeyleri de hissettirmesi gerekiyor diye düşündüm sonunda.
Sonra ne karar verdin? Hmm.
Tabii ki e, bin dokuz yüz seksen dört bir tiyatro metni değil yani. O yüzden bir tiyatro metnine çevrilmesi gerekiyor haliyle. O da zor bir iş. Şimdi yani kaç sayfalık kitap bu? Bakıyoruz. üç yüz elli sayfalık kitabı haliyle tamamen iki saatte sahneye veremezsiniz. Yani bu kadar materyal çıkartmanız mümkün değil.
Aslında mantıken verilebilir. Çünkü mesela romanlar nasıl, neden oluşuyor? İşte konuşmalar, karakter anlatımı, duyguların anlatımı, ortamın anlatımı, genelde betimlemelerden oluşuyor ya.
Tabii.
E, onu dekorla veriyorsun.
Ama o betimlenen, betimlenen şeyleri betimlenen şeyleri birebir veremezsin.
Diğerini duyguyu oyunculukla veriyorsun.
Bir sahnede kısıtlısın sonuç itibariyle ama.
E tabi.
Tiyatro metinlerinde bir betimleme yok ekstra. İşte burası şöyleydi, burası böyleydi.
İşte gösteriyorsun, görsellik var onda da.
Çok Tamam, onu tamamen kişinin yani sahneye sahneye koyanların yorumlamasıyla oluyor.
Yorumlaması. Evet.
Burada zaten yorumlanmış bir şey var. Sen bunu bir daha yorumlamak zorundasın sahneye koyarken. O ikinci yorumlama aşaması sıkıntılı. Şimdi ben bunu okurken ben beynimde bir yeri canlandırdım zaten.
Anladım. Bana aynı hissiyatı vermedi, yansıtamadı diyorsun.
Yani e, sadece o değil, şöyle. Şimdi çok boğuk ve kasvetli bir hava var zaten öncelikle. Ben tiyatroda yeteri kadar almadım.
Ee, ben bununla ilgili bir yorum yapamayacağım haliyle çünkü okumadım. Ama teknik açıdan normal ama böyle olması bir yandan da.
Ama hayır, yani şimdi bahsedilen konu, yani ana konu bu aslında ama. Bunu bana vermek zorunda. Çünkü anlattığı şey bu.
İşte tercih etmemiş.
Yani tercih etmemiş olamaz. Yani hani bin dokuz yüz seksen dört kitabının ana konusu bu yani.
<laughs>
Yani o düşünce polisi bilmem ne falan filan, hani bunlar çok önemli etmenler aslında yani oradaki o baskıyı gösteren. Adamlar dil yapıyor. İnsanlar düşünmesin diye.
Evet, o kısmı o kısım bana yeterli geldi ya. Ben mesela olayı bilmediğim halde oradan yeterli sinyali aldığımı düşünüyorum. Sence yeterli değil miydi o?
İşte bence değildi. Mesela o Julia'nın işte ilk başta düşünce polisi sanılması falan filan da çok ciddi yer kaplıyor kitapta.
Hmm.
E, sen düşünce polisi, hayır değilim. E tamam falan gibi oldu yani. <laughs> Bayağı e, okey falan gibi oldu bayağı.
İkna edilmeye hazır, dünden razı.
O yüzden yani bana biraz tuhaf geldi o şeyler.
Anladım ben seni. Umarım izleyen üç beş kişi de anlamıştır.
<laughs> Yani e, Wilson'ın şeyini beğendiğimi zaten söylemiştim. Hani o e, onun açısından her şeyi gayet güzel yansıtmışlar. Yani onun yaşadığı kötülükler, onun yaşadığı zorluklar, onun içinden çıkmaya çalıştığı durumlar gayet güzel şey yapılmış ama o dünyanın o hali yeteri kadar iyi verilmemiş bence.
Mesela kitabı bilmeyen bir insan olarak hangi aşamaları bana yetersiz ya da saçma geldi? Haliyle öykü kitabı okuduğu için bazı yerlerdeki bağlantıları daha iyi kendi kafasında kurmuş olabilir. Ben de tabii öyle bir alt metin olmadığından bazı şeyler bana kopuk geldi. Bu da aslında öykünün dediği yorumu haklı çıkarıyor, yaptığı yorumu. Daha iyi verilmiş olsaydı kafamda bu şeyleri, bağlantıları daha kolay kurabilecektim. Mesela neyden bahsediyorum? Kadının bir yandan partiye karşıyken ve hani ilişkilerin bu şekildeyken o kahve muhabbetinde miydi?
Hı hı.
Yoksa o kitap, gerçi o kitapla kahve aynı şeydeydi zaten.
Yani sadece.
O muhabbette bir şey oluyor, böyle bir şüpheye düşüyor falan, sonra hemen gene değişiyor. Hani ne oldu? Niye bir ana acaba mı ya döndüğünde sonra şey oldun? Hemen bir sonraki sahnede Şey oluyor tekrar. İşte hadi diyor çeteye katılalım bilmem ne. Şu anda sıraları tamamıyla kafamda karıştırdım da. Böyle şeyler var yani. Çat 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 çat. Hani geçiyor. Normalde de böyle mi?
Yani bu şekilde değil tabii ki. Yani
Bana eğer normalde de böyleyse kitap da saçma gelecek bana demek ki. Bunlar bana saçma geldi çünkü.
bu kısımda bir de işkence sahnesini konuşalım.
Konuşalım.
Çünkü en yetersiz bulduğum kısım aslında benim oydu. Yani onun dışındaki kısımlar gene biraz daha göz ardı edilebilir ama Wilson'ın düşüncesi, düşünceleriyle nasıl oynadıkları ve düşünceyi değiştirdikleri aslında gösteriliyor işkence sahnesinde. Hani bir insanın beynindeki, yani bir insanın beynindeki düşünceyi ve duyguları nasıl değiştirirsin?
Ya bunu yaptıkları iddia ediliyor. Biz bir şey görmüyoruz.
Hani işkenceler yapılıyor bir takım ve bir şeyler, hani Julia ile birbirlerine ihanet etmeleri sağlanıyor falan. Bunun yapılması yeterli düzeyde bence gösterilmedi. Yani ben ikna olmadım iki artı iki beş demesine. Yani hani o hani o noktaya geldiğini bana yeterli ölçüde hissettirmedi. Yani demedim ki Wilson'ı evet bu noktaya getirdiler. Hani bunu hissetmediğim için o kısım bende biraz eksik kaldı ve aslında da vurucu kısım orası. Onu da olmayınca biraz böyle yüzer, yüzer gibi kaldı yani böyle hikayenin sonu.
Yani. Yani bu kısma benim ekstradan ekleyebileceğim bir şey yok. Katılıyorum. Çünkü bu kadar. <laughs> Sadece.
Bu kadar bitti.
Dandan ekledim yani bütün yoruma şu anda. Ben yok.
O yüzden bu hikaye puanımızı hikayenin uyarlanma şekline vereceğiz. Hikayenin kendisi zaten yani <laughs> yani zaten çok iyi yani hikayenin kendisi. Herkesin okuması gereken bir hikaye. Verilen puan ona göre ve ben beş vereceğim buna.
Ben de beş veriyorum.
Benim puan ortalamam beş nokta altı.
Benimki de beş. Yani nihai puanda
beş nokta üç. O da beşe yakın olduğu için hoş ama boş kategorisine giriyor.
beş. Evet. Bu da aslında oyun hakkında internette yapılan yorumlara baktığınızda çıkan sonuçlarla örtüşüyor. Çünkü e, genel olarak gördüğüm kadarıyla insanlar da uyarlamayı meh tarzı bulmuşlar. O yüzden
Yani tabii ki çok beğenenler de var. Hiç beğenmeyenler falan da var. Bu her eserde oluyor yani.
ben arkadaşıma önermem ama.
Her Yani evet, izlenebilecek bir sürü şey var. İlk sıraya koymalı mısınız?
I don't know. Your choice.
Sanmıyorum. Sanmıyorum. Ama bir noktada gidip görün yani bence.
Evet. Özgürlük iki kere iki dörttür diyebilmektir.